Ay çocuklar kedi severmiş. Sokakta kediyi seviyoruz. Çok tatlıymış bu kedi. <laughs> Ama sadece seviyoruz, tamam mı çocuklar? Sadece seviyoruz.
Bunun adını ne koysak?
Ay kediyi mıncıklıyor bu çocuklar. Ece şunu kenara bırakabilir miyim?
Arkadaşlar kedinin adını ne koyalım, yorumlara yazın.
Ne olsun ama sokak kedisi anneciğim, bu ev kedisi değil ki.
Merhaba. Bir şey olmaz, yorumlara yazsınlar. Ya Melih. Bir kere kafasını sevme. Sen niye seviyorsun?
Melih biraz çocuklara izin verir misin aşkım? Melih biraz çocuklara izin versene bebeğim.
Ya ben de bakmak istiyorum.
Asil kediyi mi seviyorsun anneciğim? Bak sizi tırmalar. Eğer kızdırırsanız sizi tırmalar.
Beni bir kere tırmaladı.
Asil kucağına alabilirsin.
Tırmaladı. Beni bir kere
Kucağına alabilirsin. Ay evet, kucağına al bakalım.
tırmaladı.
<laughs>
Ben de almak istiyorum. Ya ben de alacağım. Dikkat edin. Ya. Dikkat edin. Ya ama ya. Asil. Ya ben alacağım Melih. Ben alacağım. Ya neden o tarafa atıyorsun Melih?
Melih niye götürüyorsun kediyi Melih? Melih buraya bakar mısın? Niye götürüyorsun oğlum kediyi?
Ben Melih. Videodan çık.
Bilge buraya getir aşkım. Buraya getir.
Eline kaka yapma.
Asil kucağına alıyor. Kaka yapmıyor. Yapmıyor. <laughs>
Ya.
Ama kedi sıkıldı anneciğim. Asil'cim kedi sıkıldı. Asil bir dahaki videoda görüşmek üzere der misin? Abone olmayı unutmayın de.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Bay bay. Asil bay bay yap.